Merhaba arkadaşlar. Bugün neden böyle soğuk davranıyor ve aramızda neler olacak açılımı yapacağız. Birinci deste, ikinci deste. Birinci desteyle başlıyorum. İlk başta neden böyle soğuk davranıyor açılımını yapacağız. Sonra olası geleceğe bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu insan kalıcı bir birliktelik kurma konusunda biraz kararsız enerjilerde gözüküyor. Bağlanma konusunda, bir şeyleri uzun ömürlü götürme konularında kendi içinde ikilemleri var olarak gözüküyor. Bu yüzden de biraz yüzeysel kalmak istediği için sizinle olan ilişkisinde biraz derinlik görüyor ve bu derinliği gördüğü için de biraz kaygılara düşen, acaba ben böyle derin bir şeyle yapmamam mı lazım? Uzun ömürlü bir şeyi ben götüremez miyim noktalarında biraz kendini kararsız hissediyormuş. Buralarda çok kararsız hissettiği için de size biraz soğuk davranması, bazılarınız için sizinle hiç iletişim kurmaması, ayrı olanlarınız olabilir. Bazılarınız için de ilişkide biraz ya elini ayağını çektiği ilişkiden diyenleriniz olabilir. Burada biraz uzun ömürlü ilişkinin, daha ciddi bir ilişkinin yükünün fazla geldiği, bu yüzden de ikili enerjilerde kaldığını söylüyor bu insan. Bu insanın kafasında ya bir kişi daha var, üçüncü bir kişi enerjisi var ya da Aklıyla kalbi arasında çok fazla savaşıyor. Şimdi üçüncü kişi enerjisi olanlar için şunu diyeceğim. Buralarda gerçekten bir çatışma yaşadığını görüyorum. Buraları stresli gördüğünü görüyorum. Bu üçüncü kişiler yüzünden de ne yapacağını bilemeyen isterdi. Hem orası da olsun hem siz de olun isteyen enerjilerde olarak gözüküyor. Bu yüzden biraz soğuk enerjilerde olabilir. İkinci olarak da şöyle bir durum var. İlla bir üçüncü kişi olmasına gerek yok. Aklıyla kalbi savaşıyor. Aklı git diyor, kalbi kal diyor. Bunu kendi ilişkinize göre alın. Bu yüzden de çok fazla bir dengesizlik yaşamanız varmış bu insanla. Hiç iletişimsiz kalmanız olabilir burada. Hem iletişim kuruyor ama dengesiz geliyor diyenleriniz olabilir. Çok fazla düşünce çalıştırıyor bu insan. Ne yapacağını bilemeyen enerjilerde. Her şey kendi istediği gibi olsun isteyen biraz bencil tarafları var bu insanın. İnişli çıkışlı görüyor sizinle ilişkisini. Biraz sizinle ilişkisinin ona stres getirdiğini düşünen bir tarafı var olduğunu söylüyor. Bu yüzden de ne yapacağımı ben bilemiyorum. Zaman zaman of tamamen kapansın bu sayfa diyorum. Ama zaman zaman da ben burada kalmak istiyorum tarafları varmış. Çok ikili enerjilere bölünmüş bu insan. Kendi bile hani kendi içinde o kadar bölük enerjilerde ki size yansıttığı dengesizlik, soğukluk çok normal bence. Çünkü gerçekten kendi içinde ikiye bölünmüş bir ruh olarak bir şekilde ilerliyor bu insan. Bir yanıyla size gerçekten somut bir adım atmak istiyor. İletişiminiz yoksa iletişim kurmak istiyor. Bir yanıyla ama şöyle bir durum var. Hali hazırda iletişimdeyseniz bir şeyleri güzelleştirmek istiyor ama bir yanıyla da diyor ki ya bitsin, ben kaldıramıyorum, ben bir şeylerden çok yoruluyorum diyen enerjileri var. Kendi kendine ilişkinizi, sizinle olan bağını biraz engel teşkil eden durum olarak görüyor. Sanki siz engelsiniz, bu yüzden böyle davranıyor ama bu engel aslında onun kendi kafasında var olan bir engel. Kendi her şeyi istediği gibi olsun istediği için, çok bencil enerjilerde kaldığı için böyle bir engel durumu var. Baktığınızda sizin de ondan çok fazla şikayetleriniz olabilir. Ama bu kişi sanki sadece kendi şikayetleri varmışçasına, kendi bir şeye bağlanamadığı için, köklenemediği için bunu biraz size yükleyen enerjileri var olarak gözüküyor. Dengesizliği bir şeye bağlanıp orada gerçekten istikrarlı bir şekilde ilerleme noktasından kaynaklı oluyormuş. Üçüncü kişi olanlar için buralarda da bir kafası karışıyormuş. Üçüncü kişi enerjisi yoksa akılla kalp arasında kalıyormuş. Bu insanın baktığınızda kendi kendini strese sokan tarafları var. Sizi strese soktuğu gibi kendini de bu insan strese sokuyor. Ne yapacağını bilemeyen enerjilerde. Bir yanıyla sizinle iletişim kurmak istiyormuş, sağlıklı bir iletişime geçmek istiyormuş ama bir yanıyla da ya dur bir duralım, bu durağanlıktan sonra ben nasıl hissedeceğim bir bunları göreyim diyor. İlişkinizde görüşüyorsanız kavgalar çoğalmış olabilir. Ayrıldıysanız zaten çok fazla kavga olduğu için, çok fazla anlaşmazlık yaşadığınız için bu kadar Uzak durduğunu söylüyor. Ya biz çok kavga ediyoruz, çok fazla sıkıntı yaşıyoruz. Ben çok sadık enerjilerde kalamıyorum. Ona onun istediklerini çok veremiyorum diyen taraflarda. Kendi içinde müthiş bir derecede ikiye bölünmüş bu insan. Bu yüzden kendi dengesizliklerini size yansıtıyor. Ama en net enerjide bağlanma temalarında, uzun ömürlü bir şeyler götürme temalarında sıkıntı çektiğini görüyorum. Bu yüzden de size biraz dengesizlikle geliyor. Bakalım peki bu insan bu dengesizliklerden çıkabilecek mi? Aranızdaki soğukluğu bozacak mı? Aranızda neler olacak? Bir de buna bakalım. Kendi içindeki ikilemleri sizi çok yormuş bu insanın. Peki bu insanla aranızda neler olacak? Bu dengesizlikler bitecek mi? Şimdi arkadaşlar bu insanın bir süre daha bu kafa karışıklığı devam edecek olarak gözüküyor. Biraz daha dengesiz enerjilerde kalacak. Bazı sahtekar enerjilerde üçüncü kişi vesaire durumları varsa şu an anda olan bir enerji bu. Bir süre daha, çok fazla değil ama bir süre daha bunun devam etmesi var. Ama yakın zamanda şunu fark edecek olarak gözüküyor bu insan. Aslında siz hayatında kalıcı bir figürsünüz.
Sizi kıymetli buluyor ve sizinle olan bağını güzel bulduğu için, sizi güzel bulduğu için en önemlisi. Gerçekten baktığında bu insan sizi güzel görüyor. Size karşı çekilmesi var. Hayatında bir şekilde ya uzun süreler kalmışsınız zaten ya da uzun süre olmasa da kısa süre kaldı deseniz de ya uzunmuş gibi bağınızın kuvvetli olduğu bir enerjide kalmışsınız bu insanla. Bu insan sizin değerinizi anlamaya başlayacak mı? Başlayacak. İlk etapta sizin onun hayatındaki rolünüzü fark etmeye başlıyor. Ya o benim için kıymetliydi, onunla bağımız kuvvetliydi vesaire, buraları fark edecek ve bağlanma teması üzerine kendi içinde belirsizliklerden çıkmaya çalışacak. Biraz şu tarafını fark edecek bu insan. Az önceki açılımda da yansımıştı. Çok fazla her şey kendi istediği gibi olamayacağını fark edecek. Ya bende böyle bir sorun var. Her şey ben kendi istediğim gibi olsun istiyorum. Ama ben böyle isterken de bu sefer bu insanla aramda soğuk enerjiler oluyor. Sıkıntılar doğuyor ve benim buraları artık düzenlemem lazım. Bu huyumu biraz bırakmam lazım diyen bir enerjiye geçiyor bu insan. Ve bunun beraberinde de hem sizin değerinizi anlıyor, değerinizi anlamasıyla beraber kendindeki kusurları fark ediyor. O bencil taraflarını net bir şekilde görecek ve bu bencil tarafıyla da sağlıklı bir ilişki götüremeyeceğinin farkına varacak. Ayrıysanız sizinle barışamayacağını fark edecek. Hali hazırda bir ilişkiniz varsa ve sorunlar varsa buraların düzelmeyeceğini, kopma noktasına gelebiliriz gibi bir korkuya kapılacak. Ve bunun beraberinde aslında bu sessizliği bozmak üzerine siz somut bir şeyler bekliyormuşsunuz. Ondan gerçekten ya ben somut bir şeyler bekliyorum ve bu somut şeyleri verirsen ben buradayım, yoksa ben de yokum diyen biraz isyan bayraklarını açmış olabilirsiniz. Buralarda sizden bir şey gelmeyeceğini anladığı anda, sizin düzeltme çabalarınız olmayacağını anladığı anda bu insan bir karar vermek zorunda kalıyor. Gerçekten zorunda kalıyor. Bunu keyfi isteyerek yapmıyor, sizi kaybetme korkusuyla yapacak olarak gözüküyor. Bunun beraberinde de size bir adım atacak. Ve bu adımı fevri bir şekilde atacak olarak gözüküyor. Çok da kendi içinde ya ben bu adımı artık atmalıyım noktasına gelecek ve diyecek ki hadi atalım, hadi yeni bir başlangıç yapalım biz. Aranız bozuksa aranızı düzeltme üzerine, bir şeyleri şifalandırma üzerine çalışacak bu insan. Ama aranız bozuk değilse, zaten ayrıysanız bir anda bir iletişim kurabilir bu insan sizinle. Bir anda hadi biz tekrar bir görüşelim, ben seni özledim enerjilerinde gelecek olabilir olarak gözüküyor. Bu insan sizinle kurduğu hayalleri artık hayatında gerçekleşmesini isteyecek. Çok net bir şekilde. Siz de kendi merkezinizdesiniz. Belki zamanda acı çekmişsiniz, belki hani kafanıza takıyorsunuz vesaire ama sizin biraz yükünüz hafiflemiş de bu insanın yükleri çoğalmış. Kendi içinde sizinle ilgili kurduğu hayaller fazlalaşmış ve benim yolum o.
Benim ona gitmem lazım diyen noktalarda size gelecek ve sizinle ilgili kurduğu hayalleri artık hayata geçirme noktasına gelecek olarak gözüküyor. Bu insanın ağzından çok fazla wow, müthiş aşk cümleleri duymamış olabilirsiniz geçmişte. Size olan sevgisini, değerini çok fazla anlamamış olabilirsiniz. Bu noktalarla alakalı size direkt bir iletişim olarak bak ben seni seviyorum, ben sana kıymet veriyorum noktasını size çok güzel bir şekilde hem kalbine hem zihnine açarak söyleyecek, sizinle bunları konuşacak olarak gözüküyor. Üçüncü bir kişi enerjisi varsa burayla ilgili bir yıkım yaratacak bu insan. Oradan bir ayrılık teması var. Bu ayrılık temasıyla beraber de daha size yalanlar söyleyebilir bu konu hakkında. Yoktu öyle bir şey, sen öyle sanmışsın vesaire gibi noktaları olabilir bu insan. Size geldiğinde şeffaflıkla gelmeyecek olabilir. Ama bunu çok da hem sizi üzmemek adına hem de kendi pişmanlıklarını size yansıtmak istemediğinden olacak olarak gözüküyor. Ama burayla ilgili bir kapanış var mı? Çok net bir şekilde kapanış gözüküyor. Biraz sadece size anlatımları farklı olabilir, yanlış olabilir. Buralarda çok da umursamayın bence. Çünkü affedecekseniz ya da ayrıydık o anda oldu diyecekseniz. Çünkü bu insan sizi üzmemek adına aslında biraz yalanlar söyleyecek olarak gözüküyor. Ben onun kalbini kırmayayım. Ona şimdi şeffaflıkla söylersem ben bu durumları hem onun kalbini kırarım hem aramızı bozarım noktasında davranacak olarak gözüküyor. Sizin istediklerinizi size verecek. Üçüncü bir kişi enerjisi yoksa artık üçüncü durumlar neyse aranızda burayla alakalı istediklerinizi verecek size. İstemediğiniz noktaları kendi davranış kalıplarından çıkartacak olarak gözüküyor. İstediğiniz noktaları da hayata geçirecek olarak gözüküyor. İletişim olmayanlar için net bir iletişim var. Halihazırda arası sürüncemede olan bir bozukluk olan insanlar için de bir düzenleme enerjisi var mı? Çok net bir şekilde var. Aslında bir şeyler gerçekten yeni bir başlangıca doğru giden bir süreçte ama bu insanın kendiyle kalıp sizin ne kadar kıymetli olduğunuzu biraz dank etmesi gerekiyormuş. Bunları dank ettikten sonra sizinle uzun ömürlü bir ilişki kurmaya gelecek olarak gözüküyor. Geçmişten beridir farkına varmadı diyenleriniz olabilir ama zamanı gelmeye başlamış, kıymetinizi anlamaya başlamış, sizi kaybetme korkularına girmiş ve bu korkular da ona güzel gelecek. Bu korkularla beraber bir şeyleri değiştirecek olarak gözüküyor. Güzel. En son dediğim gibi kalbini ve zihnini açacak bu insan size. Böyle bir şekilde bitirdik açılımı. Birinci deste böyleydi. Umarım gönlünüzce olur. Enerjiye katılmak istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. İkinci desteğe geçiyorum.
İkinci deste, aramızdaki soğukluk neden, belirsizlik neden? İlk buna bakacağız. Sonra olası geleceğe bakacağız. İlk neden böyle davranıyor, neden soğuk enerjilerde, buna bakalım. Şimdi arkadaşlar bu insanda biraz kurnaz enerjiler var. Baktığınızda size kurnazlıklar yapmış olabilir. Bunların çok farkına varmaya başladığı bir noktada. Ya ben ona haksızlıklar ettim, biraz kurnazlıklar yaptım noktasında da bu insan. Ama bu kurnazlıkları yüzünden de başlatma enerjisini biraz zorlu bulan enerjilerde olarak gözüküyor. Ayrıysanız tekrar sizinle barışmayı zorlu olarak görüyor. Halihazırda bir ilişkiniz varsa aranızın düzelmesini zorlu olarak görüyor. Çok kurnazlık enerjisinde geldi. Baktığınızda size yalanlar söylemiş olabilir, kendini farklı göstermiş olabilir. Siz gerçekliği bulduğunuzda çok da bu hoşunuza gitmemiş olabilir. Başta çok büyülü davranan, işte güzel sözler söyleyen, çok ilgili davranan, sizi bayağı love bombing derecesinde etkilemeye çalışan bir insan varken sonrasında çok da bu insanın altından çıkan sizin umduğunuz olmamış olarak gözüküyor. Buralarda gerçekten bir maske takmış, bir sahtekarlık yapmış bu insan. Olduğu gibi göstermemiş kendine ve bunun farkında. Ya ben onun olduğu gibi Beni gördüğü gibi biri değilim diyor. Siz onu masum görmüş olabilirsiniz. Aslında iyi niyetli biri olarak görmüş olabilirsiniz. Ama bu insanın biraz şey tarafları var. Fevri, kurnaz tarafları var. Çok da masum enerjilerde değil olarak gözüküyor. Bu yüzden de sizi daha masum bulmasından kaynaklı, kendini kurnaz bulmasından kaynaklı, sizin de ona tepki gösterebileceğinizden kaynaklı biraz soğuk, mesafeli enerjilerde duruyor olarak gözüküyor. Bu insan şu anlık bir kalıba girmekte zorlandığını söylüyor. İlişkiniz varsa da bu ilişki kalıbı ona fazla geliyormuş. Buralarda bir durağanlık yaşıyormuşsunuz. Ve bu durağanlıkta kalmayı seçiyor şu an bu insan. Çok da bir şeyleri düzelteyim, toparlayayım enerjisinde değilmiş. Geçmişten bugüne yansıyan enerjilerde böyle bir durum var. Çok da bir çabası yok gerçekten. Şu anki halihazırda baktığınızda İlişkiniz varsa bir şeyleri çok da çabalamıyor, mış gibi yapıyor diyor olabilirsiniz. İlişkiniz yoksa zaten hiç sıfır iletişim, aranızda hiçbir şekilde iletişim yok, bir şey yok. Durağan enerjilerde kendi halinde olan bir insan olarak gözüküyor. Şimdi bu insan sizden korkuyor vesaire ama bir yandan da size güveniyor da olarak gözüküyor. Ya tamam, ben soğuk da davransam, ilişkide çok fazla bu kalıba girmesem de, bir şeyleri düzeltme çabasına girmesem de yine de bu insan beni bekler. Bir süre sonrasında toparlarız gibi görüyor. Bir ihanet durumuna uğramış olabilirsiniz. Bir yalanını yakalamış olabilirsiniz bu insanın. Bu yüzden de bu konularda da biraz kendi içinde ne yapacağını bilemeyen hislerde gözüküyor. Biraz sahtekar enerjileri var bu insanın. Direkt aldatma olmasına gerek yok. Bir yalan yakalamış olabilirsiniz ama aldatma enerjisinde de maruz kalanlarınız da olmuş olabilir. Burada hatasının farkında mı bu insan? Çok farkında. Ya ben farkındayım. Yanlış yapıyorum ama burayı nasıl döndürürüm onu da çok bilmiyorum. Döndürsem de ben burada toparlanabilir miyim buraları da bilmiyorum diyor. Kendi içinde biraz bundan kaynaklı size soğuk davranıyor olarak gözüküyor. Şimdi ikinci olarak biraz soğuk davranmasının ardında arkadaşlarının bu insanı etkilemesi var. Arkadaşları biraz bu kişiyi gaza getiren enerjilerde, haberiniz olsun. Karşınızdaki insanı biraz dolduruyorlar. Yanlış manada dolduruyorlar olarak gözüküyor. Yani sen çok haklısın vesaire diyerek dolduruyor olabilirler. Ya da siz çok uyumlu değilsiniz diye dolduruyor olabilirler. Ama bir karşı tarafın çevresinde sizin hakkınızda böyle çok vav kötü şeyler değil ama uyumlu olmadığınızla alakalı yorumlar alıyor olabilir. Buralarda bir kafası karışıyor bu insanın. Şimdi zor giden, ters giden şeyler yüzünden şu anlık bir es döneminde kalıyor bu insan. İlişkiniz varsa da çok bir çaba göstermiyor.
Maalesef ki böyle bir durum var. Kendince sizin masumiyetinizi bilip kendi kurnazlığını biliyor ve ben ne yapacağım oraları da çok bilmiyorum diyen enerjilerden. Ama size güveniyor. Sizin bu kişiyi bekleyeceğinize güveniyor olarak gözüküyor. Peki bu insan bunları değiştirecek mi? Aranızdaki soğukluk bitecek mi? Aranızda neler olacak? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar bu insan evet sizde bir şeyleri değiştirmeye çalışacak. Aranızdaki soğukluğu bitirmeye çalışacak. Ama bunu bitirmeye çalışmasında ilk etkili olacak olan sizin sevginiz gözüküyor. Bu insan sizi sevgi dolu görüyor. Gerçekten ona değer kıymet veriyor musunuz? Böyle görüyor. Diyor ki o bana değer veriyor, o bana kıymet veriyor, o güzel bir insan, o iyi bir insan. Ben onun sevgisine karşılık veremedim. Buralarda artık biraz sevgisine karşılık vermem lazım. Sizin ona verdiğiniz kıymet dank ediyor aslında bu insana. Ya belki de şunu diyor bir insan, çok fazla kolektifte böyle bir enerji var. Bu insan gibi beni çok da başkası bu kadar güzel sevmez. Acılarına rağmen seviyor bu insan beni diyor. Siz acı çekmenize rağmen, üzülmenize rağmen, yeri geldiği zaman uykusuz geceler geçirmenize rağmen bu insanı sevmeye devam etmişsiniz ve bu insan kendi yediği haltlar diyeceğim çünkü bazı haltlar yenmiş.
Buralarda onun yanında durmanız vesaire durumlarından kaynaklı bu insan beni çok seviyor, bu insan bana değer veriyor ve benim onda bir şeyleri düzeltmem lazım, onun gönlünü almam lazım enerjilerine çok net bir şekilde geçecek. Ama geçerken geçmişe yaptığı hataları bir tekrarlayabilir olarak gözüküyor. Buradaki hatalar tekrarlanınca biraz siz uyuz olabilirsiniz bu insana. Ya hani hem düzeltmeye çalışıyor hem bana geliyor ama tekrar aynı hatalara düşüyor diyecekleriniz olabilir. Buralarda kendinizi biraz savunmanız gerekli. Hani gerçekten sınırlarınızı net çizmeniz gerekiyormuş. Çünkü siz sınırlarınızı net çizmediğiniz zaman maalesef ki karşınızdaki insan biraz duygusal olarak size çok güvendiği için sizin bu iyi niyetinizi suistimal edebilir. Burada gireceğin savaşları akıllıca seçmen lazım. Bu insan sana tekrar aynı hatalarla geldiği zaman biraz sınırlarını net çiz diyor. Bu sefer eğer siz sınırlarınızı net çizerseniz, sağlıklı sınırlar koyabilirseniz bu insanla aranızda bir kapı açılacak. Güzel bir enerji açılacak olarak gözüküyor. Baktığınızda öncesinden çok daha size kıymet veren enerjilere geçecek. Bu insanı siz sevmişsiniz ama bu insandan çok da böyle wow bir sevgi görememişsiniz olarak görüyorum. Ama buralarda siz sınırları net koyduktan sonrasında bunları yaşamış da olabilirsiniz bu arada. Yaşadıysanız bu evreye geçmişsinizdir. O sınırları koyduysanız artık önünüzde güzel bir kapı açılıyor. Bu güzel kapının açılmasıyla beraber kafanızdaki sorgu işaretleri iki tarafında gidecek olarak gözüküyor. Karşı tarafta biraz böyle bir ayağı içeride bir ayağı dışarıdaymış ilişkinizde. Ayrıysanız da beraberseniz de bir ayağı içeride bir ayağı dışarıda enerjilerde olarak gözüküyor. Buralar şifalanacak. Tekrar aranızda duygusal bir kıvılcım oluşacak olarak gözüküyor. Ayrıysanız tekrar bir barışma yolu var. Halihazırda ilişkinizin içindeyseniz tekrar bir duygusal fırsat doğacak. Ve bu insanın daha sorumluluk aldığını göreceksiniz ya. Sanki sorumsuzmuş da bu sorumsuzlukları giderecek, geçmişte yaptığı hataların üstünü örtmeye çalışacak ve bu üstünü örterken de daha işte dostluk enerjinizi aktif etmeye çalışacak. Aranızda böyle çok dostluk yaşayamayanlarınız olabilir. İşte birbirinize çok kalbinizi açamıyor olabilirsiniz vesaire. Biraz bu insanın eli eteği çok sizin üzerinizde olmayabilir. Daha sizinle ilgilenecek, daha dostluk planınızı açacak, size destek olacak, sizinle yardımlaşma enerjilerine geçecek olarak gözüküyor. Sadece bu insan biraz gözle görünenden fazlası var noktasında biraz korkacak olarak gözüküyor. Evet, bunları yapma çabasına girecek mi? Çok net bir şekilde girecek. Daha bolluk enerjisine geçmek, daha hani aranızdaki kapalı kapıları açmak, engelleri açmak vesaire. Somut anlamda engelleriniz de olabilir bu arada. Gerçekten engellemiş olabilir bu insan. Bu engeli kaldıracak olabilir. Bir engel durumu yoksa da normal hayatınızdaki soğukluk enerjisini kapatacak olarak gözüküyor. Ama bunları yaparken içinde bir yerde Ya hani tekrar mı gözden geçirsem, ben bunları yapabilir miyim, bunun altından kalkabilir miyim, verdiğim sözleri tutabilir miyim noktasında küçük bir kafası karışacak ama kafası karışmasına rağmen bunları yapmaya devam edecek olarak gözüküyor. Daha elle tutulur enerjiler göreceksiniz bu insandan. Geçmişte soyut kavramda kalmış bunlar sizde. Evet değer veriyor, evet seviyor vesaire. Kendiniz bunu hissetmişsiniz ama somut anlamda çok net bir şekilde görememişsiniz. Ama artık buralarda bir değişim gelecek ve bu değişimle beraber de somut anlamda bu insanı hissedeceksiniz. Sunduklarını göreceksiniz. Bana gerçekten de kıymet veriyor ve bunun için çabalıyor. Ben gözümle gördüm şükrü olsun diyecekleriniz olabilir. Kararsız enerjilerden, işte bu ilişkide bir ayağı içeride bir ayağı dışarıda olma durumundan çıkacak ve uzun ömürlü bir ilişki kurma üzerine gelecek. Daha sağlam temellerde bir ilişki kurmaya çalışacak bu insan sizinle. Çok net bir şekilde. Daha uzun ömürlü bir şeyler kurmaya çalışacak, daha sağlam temellerde yapmaya çalışacak. Ama insana biraz şu noktada dikkat edebilirsiniz. Sizin sevginizden gerçekten çok emin olarak gözüküyor. Sizin değerinizi anlayacak mı? Burada anlayacak. Burayla ilgili bir sıkıntı yok. Ama uyarı niteliğinde geldiği için tekrarlanan hatalara düşebilir. Burada geçmişte canınızın yandığı yerlerden tekrar canınızın yanmaması için biraz kendinizi koruyan enerjilerde, kendi sınırlarınızı koruyan enerjilerde olmanız lazım. Eğer koruyabilirseniz güzel kapılar açılıyor. Bu insan size sizin istediğiniz gibi gelmek zorunda kalacak. Böyle bir durum var. En son güzel bir enerjiyle kapattık. Uzun vadeli bir şekilde gelecek olarak gözüküyor bu insan. Beraberseniz de ilişkiniz bu şekilde daha sağlam temellerde ilerleyecek olarak gözüküyor. Umarım gönlünüzce olur. Enerjiye katılmak istiyorsanız abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.